İyisin değil mi dede? Çok korktum sana bir şey olacak diye.
Korkma dedem. Evelallah bana kolay kolay kimse bir şey yapamaz.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Siz öyle yolda kendinizden geçince ben de çok korktum.
Bir şey değil kızım. Gözüm karardı biraz. O kadar olacak. Yaman, evdekilere bir şey demediniz değil mi? Telaşlanmasınlar. Şimdi sırma falan gelmeye kalkar. Bak katiyen duyurmayacağız.
Merak etme Kadir Ağa. Bir şey söylemedik kimseye.
Merhaba Kadir Efe. Çok geçmiş olsun.
Gel Mahmut gel. Çocuklar siz biraz yalnız bırakın bakalım bizi. Mahmut'la konuşacaklarım var.
Ya dede.
Merak etme öyle. İyiyim işte ben. Hadi dışarıda bekleyin biraz.
Hadi Toprakçığım.
Hadi gel bakalım. Hadi.
Şunun üst çekmecesini aç. Al o silahı, gözüm görmesin Mahmut. Ruhsatını da iptal ettir.
Ne oldu Kadir Efe? Anlat bakalım.
Ne olacak Mahmut? İhtiyarladık. Silahı temizlerken kendimi vurdum.
Yapma Kadir Efe. Dünkü çocuk yok senin karşında. Kimi koruyorsun sen?
Yok ya. Kimseyi koruduğum falan yok.
Bu yara yakın mesafeden açılsa kolun parçalanırdı. Şu işin doğrusunu anlat bana. Hadi.
Ben dedemin yanında olmak istiyorum.
Tamam. Gel. Gel şöyle otur. Tamam gideriz. Biraz yalnız bırakalım konuşsunlar.
Onlar eski arkadaş Toprakçığım. Konuşacakları vardır.
Ya ne konuşacaklar? Babamı direkt koysunlar işte hapse.
Biraz sessiz.
Dedem ölüyordu onun yüzünden az daha. Niye koruyor ki hala onu?
Toprakçığım, bunlardan kimseye bahsetmeyeceğiz, tamam mı?
Yalan söylememize karşıyım ben. Suçlu o. Babam olsa bile cezasını çekmeli. Hem...
Toprakçığım, baban sonuçta dedenin oğlu. Vurulan da deden. O şikayetçi olmadıkça biz hiçbir şey yapamayız. Senin gidip doğruyu söylemen de şu an için durumu sadece daha da karmaşıklaştırır. Onlar baba oğul, aralarına giremeyiz. Dedenin kararına da saygısızlık edip onu üzme, tamam mı? Sen kendini ilgilendiren konularda yalan söylemezsin. Söyleme de zaten. Ama bu onların meselesi.
Peki babam sana niye silah çekti?
Bana kızmış dayıcığım, o yüzden.
Yengemi de ne kadar sevdiğini bildiği için. Selma halam olay yüzünden değil mi dayı?
Evet ama bunlar çok özel konular dayıcığım. Sonra konuşalım.
Bak arkadaşım, zorlama beni. Sorgu sual istesem seni yormazdım buraya kadar. Dışarıda bekleyen polislere verirdim ifademi. Eğer sen benim arkadaşım Mahmut'san bu olayı kapatacaksın. Kurcalatmayacaksın.
Dediğin gibi olsun Kadir Efe. Bir bildiğin vardır elbet.
Müdürüm, hastanız müsaitse ifadesini alacaktık.
Silahını temizlerken tabanca kazayla patlamış. Ben yazdıracağım size ifadesini. Sen benimle gel. Sen de silahı teslim alıp tutanak tut. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sen git, ben geliyorum.
Nasıl babam Mahmut abi?
İyi iyi. Hepinizin verilmiş sadakası varmış. Kurşun sıyırmış geçmiş. Artık sağ eliyle sağ omzunu vurmayı nasıl başardıysa...
Silahı temizlerken işte.
Doğduğun gün sevincinden 3 şarjör yakmıştı adamcağız. Şimdi döndün dolaştın, sen yaktın babanı ha Servet. Gene bak baba yüreği. Ne yapsın, koruyor seni. Adam olamadın gitti be oğlum. Yani böyle adamın böyle bir hayırsız evladı olsun. Yazık. Çok yazık.
Burada illaki kalmamı gerektiren bir durum yoksa taburcu et bizi doktor. Torunum da çok gerildi. İyi değil şimdi bu hastane ortamı onun için.
Gerçi biz burada size daha iyi bakarız ama yine de taburcu edebiliriz tabii.
Tamam o zaman. Çıkalım biz Allah aşkına.
Ben size ilaçlarınızı yazayım o zaman. Bir de pansuman yapılması lazım her gün.
Tabii tabii, biz hallederiz.
Dedem nasıl doktor amca?
Çok iyi. İzni koparttı çıkıyor. Ama iyi bakacaksın ona evde, tamam mı?
Tamam, bakmaz mıyım? Yaşasın.
Ben şu çıkış işlemlerinizi halledeyim.
Nasıl, ağrınız, sızınız var mı?
Biraz.
Şu tarafta. Getir böyle. Gel Kadir Ağa. Yavaş.
Heh, sağ ol.
Aman ne güzel. Nüfusuna da alır sizi artık. Oh, aile saadeti.
Bak evladım, bazı şeyler vardır ki insan kendi çocuğu olmadan anlayamaz. Sen de beni büyüyünce anlayacaksın. Bugün olanlardan kimseye bahsetmeyeceksin. Ağzını sıkı tutacaksın. Maazallah babaannem falan öğrenirse üzüntüsünden hastalanır. Tamam mı aslanım benim?
Babam yengemi vurmak istedi. Katil olmak üzereydi. Sen şu anda ölmüş olabilirdin dede.
Toprakçım, üzme kendini artık.
Toprak, biz seninle şöyle baş başa verip bu işleri enine boyuna bir konuşalım bu gece.
Kadir abi yarın bize götüreceğim seni. Kolunu kullanamıyorsun. Burada tek başına otellerde yapamazsın.
Olmaz oğlum şimdi.
Yok abi, itiraz kabul etmiyorum. 1000 tane insan var bizim evde. Biz ilgileniriz seninle.
Evet dede, konu kapanmıştır.
Bakalım yarın ola hayrola. Hadi Toprak Efe, düş önüme. Çıkalım dinleneyim biraz. İyice çaptan düştük bugün. Siz başınızın çaresine bakın.
Yok yok, biz sana yardım edelim abi, gel. Geç canım.
Bir oda istiyorum.
Tabii beyefendi.
Tamam ben kendim giyerim. Ah!
Ya dikkat et dayı ya.
Dedem ben giyineceğim diye inat ediyor, o yüzden böyle oluyor.
Ne yapayım kızım, sizi uğraştırmak istemiyorum.
Abi kusura bakma ama sen bayağı bir inatçısın galiba.
<laughs>